Hoş geldiniz.
Sağ olun başkanım.
Nasılsınız, iyi misin?
E, Hacı Rahmanlı Kulüp Başkanımız Kemal.
Merhaba başkanım, nasılsınız, iyi misiniz?
E, benim de aynı zamanda asker arkadaşım da oluyor yani Kemal.
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Yöneticimiz Adnan.
Merhaba Sayın Başkanım. Şöyle geçin, buyurun.
E, Mütevelli Kulüp Başkanımız Ali Güner.
Merhaba başkanım, nasılsınız?
Futbolcularımız.
Merhaba gençler, hoş geldiniz.
Manisa Merkez birinci Amatör Küme'de mücadele eden Hacı Rahmanlı Spor ve Mütevelli Belediye Spor Kulüp yönetici ve antrenörleri Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü makamında ziyaret etti. Göreve geldikleri ilk günden beri amatör spor kulüplerinin yanında olduklarını, deplasman giderlerine kadar merkezde mücadele eden futbol kulüplerine destek verdiklerini hatırlatan Başkan Ergün şunları söyledi.
yirmi, e, bir ay öncesi Manisa merkezdeki bütün amatör takımları, birinci amatör ve hafta Süper e, Lig'de e, amatörde oynayan takımlara verdiğimiz, elimizde bunlardan birkaç tane daha vardı. Bunlardan e, dün Sayın Başkanımız, Mütevelli Başkanımız bizden rica etti. Hem de akşamleyin Hacı Rahmanlı'yı gezerken e, dedik bir desteğimiz olsun. İkinci devrede bu hafta mı başlıyor sizin de hayırlısıyla? Şimdi burada yirmi beş tane eşofman. Manisa Spor'un kullandığı e, eşofmanlardır bunlar bakın.
Birincisi.
Yani tırıl tırıl bir maldır. E, yirmi tane top, yirmişer tane krampon, on bir tane bip, kaleci eldivenleri ikişer tane, yağmurlukları yirmi beş tane ve tekmelikleri de yirmi beş tane olmak üzere hem Hacı Rahmanlı'ya hem Mütevelli'ye e, bugün bunları verelim diye sizleri getirdik. Güle güle kullansın gençlerimiz, delikanlılarımız.
Sağ olun başkanım.
E, her şeyden önce amatör sporun yanında biz bugüne kadar bütün desteğimizi, katkılarımızı verdik. Merkezdeki takımlarımıza, hatta deplasmanlarını dahil bütün otobüsleri biz karşılıyoruz. Ee, inşallah bunlar büyük şehirde, bütün il bütününde inşallah organize edilir. Ee, önemli olan spora hizmet, daha sağlıklı, daha bilinçli, arkadaşlık duygularını pekiştirme bir spor bu işin bahanesidir. Her şeyden önce geleceğimiz gençlere sahip çıkmamız gerektiğine inandığımız için bu hizmetleri ben de sporun içerisinden gelen bir başkan olmam sebebiyle yıllarını hem amatörde hem de Manisa Spor süreci içerisinde geçiren bir kişi olarak sıkıntıların ne olduğunu çok iyi bilirim. O açıdan az da olsa karınca kararınca bir katkımız, desteğimiz olsun. Ee, güle güle kullanın diyorum. Ne diyeyim?
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun başkanım. Hayırlı olsun.
Yaklaşık beş yıldır Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün ile birlikte çalıştıklarını ifade eden Mütevelli Belediye Başkanı Süleyman Kahramanlar da şöyle konuştu.
Aşağı yukarı beş yıldan beri e, birlikte çalışıyoruz bütün her ortamda. beş yıldan beri de bize e, ama gerek e, kasabamızdan ilgili gerek e, sporla ilgili e, bize destekleriniz sonsuz oldu.
Konuşmanın ardından Mütevelli Belediye Başkanı Süleyman Kahramanlar, üzerinde Başkan Ergün'ün isminin yer aldığı kırk beş numaralı Mütevelli Belediye Spor formasını Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e takdim etti.
E, sizin adınıza kırk beş e, numaralı bir e, forma e, takdim etmek istiyoruz.
Heh. Öyle mi?
Kabul buyurursanız.
<laughs> Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ediyorum. Eksik olma.
Başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol. Zahmet etmişsiniz.